Merhaba arkadaşlar, ben G T A San Andreas Cleo'lar ve Modlar kanalından Oğuzhan. <laughs> Bugün sizlere iTroll modunu göstereceğim. Bu iTroll isminden de belli, acayip troll bir mod. Bu modda e, başka kişinin arabasını kontrol edebiliyorsunuz. Benim hakkımda konuşuyorlar şu anda. Bakın dokuza basıyorum, adam dönüyor. <laughs> Oyun içerisinde hiçbir şey yazmanıza gerek yok. Kimse hiçbir şey anlamıyor. Hatta bazen siz yerine başkaları da banlanabiliyor. <laughs> Ne harika bir ana. Uf. Server'ın adı ButterFLY. <clears throat> Admin olmasa döndüreceğim mi? Admin'e de döndür. <laughs> Çok acayip troll bir mod. Gerçekten herkese tavsiye ediyorum. Eğlen, eğlenmek istediğiniz zamanlarda böyle kullanabilirsiniz. Ama ben kazandım. Server da çok güzel. Çok hoşuma gitti. Chat log'a bakarsanız herkes beni konuşuyor şu an. I D on yedi de benim bu arada. I D on yedi falan diyor. I D on yedi. Herkes benden konuşuyor şu an. Bir başka şey daha yapalım. Derbi daha atalım. Bakalım bu sefer kimi trolleyebiliriz. Troll one. <laughs> Ulan be. Yapamadım. Lan I D on yedi şerefsiz ya. Anladı. Bakalım her an ban yiyebiliriz. Adminleri de tam bir geri zekalı. Aslında güzel server de. Arada bir takılıyorum böyle. Bunu nasıl yapabileceğinizi de göstereceğim birazdan. Biraz daha takılayım da şurada. Ama hepsi geri zekalı yani. <laughs> Hiçbir bir şey anlamıyor. Bir tek şu Heimdall var, I D dokuz. Bakayım şuradan. Aha bu. <laughs> Bir akıllı. Anam düşmeyelim de şurada iki troll daha yapalım. Numlock'tan dokuz tuşunu kullanarak trolleyebilirsiniz. Evet, geri zekalıyı trollüyoruz şu anda.
Tamam, geri zekalıyı trolledik. <laughs> Tamam, banı da yedik. Ban yiyorsunuz ama gerçekten çok hoş bir mod yani. Çok hoşuma gitti benim. Kullanabilirsiniz. Benim ya emeğim yok modda yani, öyle bir şey değil. Sadece kullanmanız için veriyorum. Gene aynı şekilde göstereceğim şimdi. Bir dahaki videoya geçelim. Yani durdurayım, tekrar başlatayım. G T A San Andreas Cleo'lar ve Modlar kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Oğuzhan. Bugün sizlere iTroll modunu anlatacağım. iTroll modu nasıl bir moddur? Bir önceki videoda gördünüz zaten. Yani birleştirdiğim videolarda. Bunu iki gün sonrasında çekiyorum. Bu yüzden nasıl başlayacağım bilemedim. Her neyse. Link, videonun altında bunu vereceğim. Buraları vermişimdir de illaki. Ee, o halde şöyle bir şey yapıyoruz. İşte masaüstümüze çıktı. Böyle bir de dosya var içinde. İki kere tıklıyoruz, açıyoruz. Böyle saçma isimli bir Cleo dosyası var, C S dosyası. Bunu kopyalıyoruz. G T A San Andreas oyunumuzun yüklü olduğu klasör içerisindeki Cleo'nun içine yapıştırıyoruz. İşte bu kadar basit arkadaşlar. Daha anlatılacak bir sürü Cleo modum var. Hepsini teker teker anlatacağım. Büyük ihtimalle çoğu önce deneme sonra nasıl yapılacağı şeklindedir. Yani bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Büyük ihtimalle şu anda şurada Skype adresimi görüyorsunuzdur. Tam şu noktada. Evet. Hemen onun üstünde şurada büyük ihtimalle Facebook adresimi görüyorsunuzdur, görüyorsunuzdur. Ve çok büyük bir ihtimal daha şurada da YouTube kanalımı görüyorsunuzdur. Gerçi onu görmenize gerek yok ama büyük ihtimalle görüyorsunuzdur. Evet. Ve şimdi hepsi gitmiştir. <laughs> Evet, bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Umarım yardımcı olabilmişimdir. İyi günler.